Nurettin bence şimdiden yorma kendini. Arkadaşlar merhaba. Bugünkü oyunumuzu az çok şöyle bakan anlamıştır herhalde. Yukarı balkona tabii ki tırmanmayacağız bu arada. İpte en uzun süre kalan kişi...
Bağlamayacaklar değil mi?
<laughs> Hayır, öyle bağlayamazsın Nurettin.
Bağlıyorlar ama.
Saymıyorum onu.
Nasıl bağlayamam?
Düğüm atabilirsin ama öyle basacak yer yok.
Ee, düğüm işte.
He, Süheyla babam basacak yer ayarladı kendine o zaman.
En uzun süre kalan oyunu kazanır. Murat.
Ayağa ne?
Hani yoktu?
Tutabilirsin ama bağlayamazsın.
Bağlamadım hayatım.
Tamam. Nurettin sen de, Süheyla <laughs> sen de. Süheyla'ya biriniz yardım edin, ipi hazırlasın.
Bana ne?
Bana ne ne ya?
Bana bak bağladı.
Yardım et kıza. Süheyla öyle yok, öyle yok.
Bağladı, öyle yok.
Arkadaşlar işin kötüsü ben korkuyorum ki balkon demirlerini aşağı indirmelerinden.
Ayağıma aha. Ben bundan nasıl kurtulacağım?
Bağlamak yok diyorum.
Kızım kendini bağla demedik ki biz sana.
Ama
<laughs> Murat ne yapıyorsun?
düşeceğim. Ah. Ver ipimi.
Dur, bağlamak yok.
Bağlama. Sen bağlama dedim zaten.
Düğüm atıp bak üzerine basabilirsin.
Düğüm atıyor bak, bağladı bağladı.
Nurettin bak.
Vallahi düğüm attım da üstüne bastım.
Ama evet üstüne basıyor.
Bağladı ama.
O şekilde olmaz.
Düğüm attım. Hayır bak birbirine gel.
O şekilde olmaz.
Hayır bak.
Hiç basamaz.
Düğümleri birbirine kenetledim.
Ben bilmem.
Oo, sabaha kadar da durursun öyle.
Olmaz öyle.
Nasıl?
Ayağını bir süre sonra keser, duramaz. O ayrı mevzu.
Tamam ben dururum.
Hayır canım, Allah Allah, o kabul etmiyorum ben öyle.
Vallahi dururum. Dururum dururum.
Olmaz.
Ben daha düğüm yapamıyorum ya.
Kesene kadar dururum. Bak.
Gördün mü?
Çöz şunu ya. Ayağını kendini bağladı saf ya.
Hiçbir şey olmaz.
Hayır.
Tamam mı? Hazır mı? Bağlamayacaksın.
Hayır değil.
Bağlamayacaksın.
Tutabilirsin şöyle bak. Şöyle tutabilirsin.
Nurettin bağlamayacaksın.
Ya düğüm atacağım, ha üstüne basacağım.
Düğümü yukarı at, ipi kör düğüm edip durma.
Tamam, düğüm at üstüne bas.
Bak şöyle yapacağım, tamam mı?
Tamam bas.
Şöyle üstüne basacağım. Tamam.
Süheyla'nın ipi bir daha hiç çözülmeyecek.
Ama ben düğüm atmayı bilmiyorum ki.
E anne o zaman şöyle yapacak babam. Böyle yapacak.
Ee,
Bacağını dolayabilirsin ipe.
Tamam sen de yap. Bacağımı dolayabilir miyim?
Hı hı.
Ben bacağımı seviyorum.
sen de yap.
Hadi başlayacağız artık. Baban gibi yapabilirsin bak.
Ben dur ip, ip kalmadı benim.
Tutabilirsin ama bağlayamazsın. Hadi ama ya.
Kalmadı, ip kalmadı.
Bak yine bağladı, yine bağladı.
Süheyla.
Düğüm var ya, orası düğümün arası.
Ya.
Ayağım sıkı.
Evet bence de yap.
Gene
Ama düğüm yapmayı bilmiyorum ben.
şu kıza yardım et Murat.
Bak.
Bak.
Ya düğüm.
Hadi ya.
Ben düğüm yapmayı bilmiyorum.
Ver ben yapayım, ver.
Bana ne diyor ya?
Ver yapayım, ver.
Ana, anne. Ay tırmansak daha kolay.
Yapmışsın işte.
Eldiven vererek elimizi acıyor.
Söyle yapmışsın.
Oğlum amaç zaten orada kısa süre dayanabilmek.
Ayağıma geçiyor böyle böyle yaptım yürüdüm.
Çok değil. Bak yine bağlıyor bak.
Bağlamıyor, tutuyorum ucundan. Elim bırak.
Bağladığını görebiliyorum buradan.
Hayır bak elim bıraktığımda çözülecek. Sincanla otur.
Nereye düğüm istiyorsun sen?
Benim, ama ben öyle dursak öyle daha kolay.
Sincanla otur.
Bence kendini yorma <laughs>
Böyle hiç çıkamayız.
Anne
Sincanlı.
Nereye düğüm istiyorsun?
olmuyor, olmuyor. Sen gel
Çıkabileceğim yere ben kısa bir insanım.
Mesela?
beş saniye dur.
Tamam.
Bura.
Her şey yapar.
Oğlum zaten orada uzun süre kalmaman gerekiyor. Uzun süre kaldıktan sonra ben ne anladım bu işte?
Ben kalamam ki.
Kimse kalamaz.
Yeterli mi?
Hayır.
Aha.
Süheyla'cığım. Yeterli mi?
Evet.
He?
Nurettin.
Tamam.
Ba sen bana ipi bağlama dedin.
Ya niye biz bu oyunları düzgün oynayamıyoruz
Şunu şuraya bağlayıp şöyle
Ben oynuyorum.
acaba?
dursam.
Bende bir şey yok. Hiç düğüm bile atmadım bak.
Neden ya? Sen nasıl dayanacaksın onu bilmiyorum.
Eee o da öyle.
Hadi artık hazır mıyız?
Hayır.
Nurettin.
Ah.
Yere değmiyor.
Ya bir şey diyeceğim, ona cidden öyle çıkıyor. Baba bu benim boyum buraya yetmez.
Süheyla yetir. Hadi başlıyoruz.
Anne bacağımda adalet nerede ya?
Gel bak.
Başlıyor muyuz?
Sen de baban gibi yap.
Hayır bak. Babamın yaptığına bana yapma dedim biraz önce.
Bağlamıyorum ben.
Bağlamıyor adam, tutuyor tutuyor adam tutuyor.
Aynısını ben yaptım. Aynısını ben yaptım biraz önce.
Yap hadi, bağlama.
Aynısını yap, bağlama. Bak ben aşağıya düğüm bile atmadım.
Bak hiç, bak düğüm yok elinin yanında, boş tutuyor şu an.
Tamam.
Sen de öyle yapacaksın. Hadi.
Dur.
Düşerim ben.
Bak bağlıyor, bağlıyor bak.
Hayır bak bu bağlamak.
Hayır öyle yapmayacaksın.
Bu bağlamak mı?
Hayır o sadece tutuyor bak. Babana bak.
Bak ben de tutuyorum elim.
Tamam tut.
Hadi artık hadi. Başlıyoruz. <laughs> Bir.
Başla de.
Söyle.
Ne?
İki. Üç. Çekin ayakları. Hadi bakalım.
Hadi bak.
Umarım, umarım demirler kırılmaz.
Süheyla da bağlama.
Süheyla inme. Kızım azıcık dayanıklı ol. Süheyla inanamıyorum sana ya.
Kafam döndü. Yemin ederim kafam döndü.
Yaptığımız şeye bak, bana kızıyor.
Süheyla beni durdur.
Süheyla, normalde abin sana salça oluyor ya. Şimdi sen abine salça olabilirsin.
Hayır kafam dönüyor, yapma.
Gel salıncağa.
Hayır hayır.
<laughs> Kızım tamam tamam. Tut şunu tut şunu tut şunu.
Diyorum
Süheyla tut şunu tut şunu.
Tuttum onu.
ellerim gitti. Ellerime bakar mısın?
Abini tutacaksın, ipi değil. Kızım.
Kafam dönüyor ya.
Size inanamıyorum.
Birinci benim hayatım.
Saymıyorum. Çok kısaydı.
Ben üç saniye gitti.
Bunlar çok acı.
Ne demek ya?
üç saniye tutayım.
<laughs> Tekrar istiyorum.
Şunu açın da bari bir yararıma yarasın.
Düğüm yok değil mi?
Bu ne?
Şu kıza yardım et dedim Murat.
Düğüm yok değil mi?
Kızım ne istiyorsun?
Bunu çöz, beraber
Düğüm yapmadan yapacağım. Söz.
Tamam.
Geliyorum bekle.
Aha salıncak yok.
La oğlum.
Düğüm atmayacağım. Tutunca ben bunun üstünde duracağım. Söz, tamam mı? Düğüm değil mi?
Onu oraya atamazsın. İki kat yapacaksın.
Hayır tamam bekle ya.
Olmaz. Hadi hazırlan hadi.
Vallahi yapacağım. Tamam bekle, hazırlanıp geliyorum.
Ne yapıyor?
Ya gel buraya. Sen onun hilesiz bir iş yaptığını <laughs> gördün mü?
Yeter.
Görmedim işte.
Bu ne? Aa, buranın neresinde adalet?
İpimi verin ipimi. Ben burada dururum.
Bu ne?
Babam ipimi vermiyor.
Sen ne yapıyorsun?
Bir dakika bir dakika.
Tamam.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Şimdi bakın yeni kural verdim.
Ne?
Herkes istediği gibi durabilir.
Ciddi misin?
Ciddiyim. Siz beceremeyeceğiniz bunu. Herkes istediği gibi durabilir. Nurettin in aşağıya.
Ya ben düğüm atmayı bilmiyorum.
Söyle ya, Murat düğüm atmayı öğret. Kızım sen nasıl düğüm atmayı bilmiyorsun ya?
Bilmiyorum ki. Ben ayakkabı bağcıklarımı bile hiç çözmüyorum.
<laughs> Allah.
Aa!
Yok lan böyle olmaz.
<laughs> Ya nereden çıkarttın böyle bir şey?
Minder var mı?
Yok, o kadar da değil
Neden?
Adam ne yaptı oraya şimdi?
yani. Minder soruyor ya.
Ya ne var şuradaki keyif?
Nurettin hayır, saymıyorum, <laughs> bırak onları. Eldiven almış da gelmiş ya.
Bizimki can değil mi?
Bırak eldivenleri.
İstediğin gibi dur alışın dedi. Ama ben ipi kısalttım. Puh, ben şunu uzatıp geliyorum.
Ya!
Aa, kendi ayağıma bastım. Ne?
Bu oyunu ben kazandım.
Du, bu yani öyle görünüyor.
Hiç, hiçbirimiz de demiyoruz ki ipi kısaltmış.
He?
Dedim ya sana, öyle görünüyor.
Ya ben kazandım yani.
Kaç?
Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun?
İp at.
Hadi şimdi istediğiniz kadar durabilirsiniz. Serbestsiniz.
Yoruldum.
Ben duramam ki.
Hadi. Ben başla deyince.
Dur. Madem istediğimiz gibi duruyoruz, şunu bağlayalım.
Hadi Nurettin.
İstediğin gibi dur.
Hadi artık ya.
Yoruldum yoruldum.
Hadi mi?
Bekle kızım, abin de tamam olsun.
Nasıldı bu?
Dur ben sola alayım.
Ee, <laughs>
Dur. Heh.
Bence kendinizi yormayın. Nurettin'i bekleyin arkadaşlar.
Ben bekliyorum.
Galiba akşama kadar sürecek bunların bu işi anlaması.
Vallahi doğru söylüyor annem.
Ben bir bağlamayı öğrenirsem iki dakika.
Bana minder versen bütün gün otururum.
Hey kızım, olur.
Ne zamana kadar bekleyeceğiz oğlum?
Sistem kurdu adam burada ya.
Vallahi ya. Hadi artık.
Sistem işlemedi.
Nurettin.
Olmuyor.
Beceriksizlikte sınır tanımıyorsun bugün.
Oy.
<laughs> Tüyümü yukarıdan at, bastığın zaman gene aynısı olacak.
Ben hazırım. Ben hazırım.
<laughs> Tamam, hazır beklese. Nurettin hazır mısın? Bir.
Nurettin hiçbir zaman hazır değil ki.
Bir.
<laughs> Eldiven giyiyor adam ya.
Ya
Adam sanki usta tırmanıcı, dağ, dağcı yani.
Vallahi ya. Tamam istediğin gibi yap.
istediğim gibi demedim mi? Benim kafam dönüyor, bu ip dönüyor.
<laughs> Ne yaptın?
Bir, iki, üç. <laughs> Tamam. Görmeyeyim ayaklarınızı yerde.
Ben niye dönüyorum?
<laughs> Duvara değiyor adam. La gidin la alo.
Ben niye dönüyorum?
<laughs> Kızım dönüyorsun şu an.
Durdursana beni, teşekkür ederim. Ya yeter, tekme atma ya.
En uzun dayanan. En uzun dayanan bu defa.
Bu da sayılıyor mu?
Ha?
Aa!
Aa ne? <laughs> Dönüyorum.
Süheyla düşme.
Aa!
Ula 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 ula.
<laughs> Süheyla inan.
Düşme beni.
Süheyla düştün düştün. Çekil kenara. Babanla abin sıra. Bakalım hangisi birinci olacak.
Baba beni yürüyor. Bak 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 yaptığına bak.
E, normalde sen yapıyordun, bu defa baban yap.
Isırıyor mu?
Oh!
<laughs>
Öğretmene bak. Çocuğum. Acıdı.
Ya bu çocuk bir alem.
Acıdı. Acıdı.
Bak elimin haline.
Oğlum hastaneye götüreyim mi?
Kızım,
Ne?
İyi misin lan?
abin iyi mi?
Değil.
İyiyim inşallah iyi.
<laughs>
Nurettin'e bak Nurettin'e.
Bakamıyorum şu an. <laughs> İyi misin oğlum? <laughs> Kısa bir süre sonra dönüyorum. <laughs> Munzurluk yaparsan sürekli.
Hayır ne yaptım acıdı. <laughs> Sıkıştım. Çok gergin değil.
Arkadaşlar özür dilerim, gülmeden çekmemin imkanı yok maalesef.
He biz acı çekiyoruz sen gül. Şurada beş tanedir hele.
<laughs> Oyunun kazananı Murat iki defa üst üste.
Yani askerliğini yapmış bir adamım ben ya.
Tamam artık salıncak kurabilir miyim?
Kurabilirsin kızım, baban sana oraya sarıncak kursun.
Teşekkürler.
<laughs>
Ben askerliğini yapmış bir adamım. Kiminle yarışıyorsunuz?
Kaçıyor.
Hoşça kalın arkadaşlar.